Merhaba aslanım, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nişantaşı'nda bir defile var. Gelinlik defilesi.
Evet.
Oraya katıldınız.
Beyaz Butik'i zaten çok seviyordum ama sadece gelinlik değil, gece kıyafetleri de var. O yüzden tercih ettiğim ve de çok zevkli bulduğum bir mağazadayım.
Siz de beyazlar içindesiniz efendim bugün.
Konsepte uygun giyinmek istedim gördüğünüz gibi.
Uygun, uygun giyindiniz.
Beyaz rengi zaten çok severim. O yüzden de kullanıyorum genelde.
Onun dışında favori renginiz nelerdir?
Ben renkli giyinmeyi seviyorum zannediyorum. Mesela kırmızı rengi çok severim. Haki, günlük hayatımda da haki renkleri severim. Morun canlısını severim. Renk seviyorum yani. Renkli renkli olabilir.
Modaya bakış açınız nasıl? Yani tabii daha yakından takip ediyorsunuz ama yani çok iç içe misiniz?
Ya modaya çok iç içeyiz aslında ama zaman içerisinde şunu öğrendim. Eğer bir şey moda diye giyiyorsanız o sizi bir şekilde sırıtıyor. Yıllar içerisinde öğrendiğim şey var. Beğendiğim parçaları kendi vücut tipime ve yerine göre giyinmek. Hani çok muhteşem bir elbise ama yerini bulmadı. Bir gece kıyafetiyle gelsem buraya uygun olur muydu? Olmaz ama elbise ne kadar güzel olursa olsun. Yerine göre giyinmek, vücut yapına göre giyinmek. Bir de ruhunla örtüşmesi. Ben hani çok zaten hani rocky bir insan olsam hani böyle ve deri ceketler, zincirler giysem o da benim ruhuma uymadığı için o güzel taşıyamazdım. Bunların üçünü birleştirdiğinde daha güzel bir mesaj veriyoruz bence izleyenlere.
Sizin için marka önemli midir yoksa size yakışması mı önemlidir? Yani yakıştınız mı markaya?
Ben ona hiç önem vermeyenlerdenim, ciddi söyleyeyim. Zara'dan da alırım, burada yolda gördüğümden de alırım. Çok beğendiysem Tom Ford'dan da alırım. Aslında zaten güzel olan bunların hepsini birleştirebilmek.
Yakıştırma.
Sadece bir marka diye giymek değil. Bazen dümdüz beyaz tişört alırım ama dünya parası veriyorum. Ama yıllarca gidiyor, beni mutlu ediyor. O yüzden hani artık öyle düşünmüyorum. Beğeniyorsam alırım.
Kullandığınız elbiseleri saklıyor musunuz yoksa birine mi veriyorsunuz yoksa hayır kurumlara mı?
Abiyeleri diyorsanız şöyle yapıyorum. Bazı abiyelerimi bir platformda satıyorum. Bazı kıyafetlerimi de yine başka bir uygulamada sadece sokak hayvanlarına bağışlıyorum günlük giydiğim kıyafetleri. Başından beri yaklaşık 2 yıldır tüm sattığım ürünlerin geliri, %100 geliri sokak hayvanlarına gidiyor.
Onun dışında kendi markanız var saçla ilgili.
Evet, Ashley Joy bugün 7 sene oldu. Şu anda 12 yurt dışına 12 tane ülkeye ihracat ediyoruz. Ve çok da yoğunum, fuarlardayım, bir B2B görüşmelerdeyim. Yurt dışında raflarda görmek çok keyif veriyor.
Kış mı yaz mı sizin için kıyafet giymek daha hani
Daha mı güzel? Bazı insan sadece güneşi sever. Ben 4 mevsimde de her mevsimin ayrı bir güzelliği var. Ama bahar insanıyım galiba. Sonbahar, ilkbahar böyle ne çok sıcak ne çok soğuk. Ama dedim ya çok soğuk veya yağmur yağıyor. Yağmurun da bir güzelliği olduğunu düşünüyorum. Her anın keyfini çıkartıyorum bence.
Gidebildiniz mi yurt dışına veyahut da yurt içinde bir tatile, kar tatiline falan gidebildiniz mi?
Fransa'daydım, Courchevel'deydim çocuklarla. Bir hafta tatil yaptık.
Şimdi önümüzdeki hafta Londra'ya gidiyorum. Bir önceki hafta Barcelona'daydım. Sonra Mart ayında dünyanın en büyük Bolonya'da en büyük şey fuarı var, kozmetik fuarı var. 2 ay önce Hong Kong'daydım. Vallahi bir seyahatname yazabilirim aslında.
Bir süre kaldınız galiba, bir yurt dışında kaldınız.
Çok üst üste fuarlar geldi.
O süreci biraz anlatabilir misiniz?
Şimdi Hong Kong'a gittim mesela. Hong Kong'a gitmişken bir hafta kaldım. Çünkü Hong Kong pazarı çok ayrı bir pazardı. Onların regülasyonları, yani kozmetik anlamındaki alınan izinler de çok zor ve bir süreç gerektiriyor. Orada görüşmeler yaptım. Oraya kadar gitmişken biraz gezeyim dedim. Hong Kong'da dolaştım. Sonra ondan önce Dubai'deydik. Dubai'de yine görüşmelerim oldu. Oraya yaptık. Sonra işte İspanya'daydım. El Corte Ingles'le imzaladık. Bir sürü zincir marketlerle imzaladık. Oraya gitmişken birazcık hani gidip şey yapmak da lazım. Hani insanların bakış açılarını öğrenmek lazım. Ben galiba seyahat etmekten zevk alanlardanım. Yurt içinde de çok seyahat ettim. Şimdi Mardin Bienali'ne gidiyorum. Tarih, Türkiye o kadar güzel bir cennet ki biz şu anda yurt dışından bahsettik ama asıl güzel olan bastığımız toprağın değerini de bilebilmek. Ben çok değerli topraklarda yaşadığımızı hep söyledim. Hem Türkiye'de zaman buldukça hem yurt dışında, mesela Allah kısmet ederse Nisan ayında da Meksika'ya gidiyorum yine dernekle bir 10 gün Meksika'dayım. Çok şey öğreniyorum. Yani gezerek mi okuyarak mı diyorlar ya, hani sanki benim için gezerek öğrenmek ama mesela ben Meksika'ya gitmeden önce Meksika'nın tarihini çalışıyorum, para birimini çalışıyorum, kültürünü çalışıyorum, biraz çalışıp gidiyorum. Zannediyorum bundan beslenen bir insanım. Allah sağlık versin ya. Hepsini yaparız inşallah.
Evet. Yaklaşık bir ay önce bir paylaşım yapmıştınız Instagram'da. Dijital medyaya da düştü.
Hangi konu?
Değişiminizle ilgili
Hangi değişim? Fiziksel mi, ruhani mi?
yani fiziksel değişimi olduğu yazıldı. Genç kız olduğunuz şekilde yorumlar yapıldı. Böyle bir
Demek ki güzel bir şeyler yapıyorum ki konuşuluyor. Eskiden çok üzülüyordum da. Olumlu da olsa, olumsuz da olsa çok da önemli değil. Görenin takdirine kalmış. Nasıl görüyorlarsa öyleyim. Problem yok.
Son olarak kıyafetten açılmışken en değerli sizin için kıyafetiniz hangisi? Yani sakladığınız bir kıyafetiniz var mı? Yani böyle baş köşede. Anlamı var mı?
Tabii ki insanın kendi parasıyla aldığı kıyafetin şeyi çok farklı. Üniversite 2'de Bilkent'ten mezun. Orada şey yapmıştım, tur yapmıştım Uludağ'a. Orada kazandığım parayla da Burberry'den bir tane pocket bag almıştım. Böyle çok güzel. Hala kullanırım. Onun değeri zannediyorum çok fazladır. Bir de babamın lise mezuniyetinde bir Rolex saati hediye etmişti bana. Ona şu anda milyar dolar verseler onun üstüne hiçbir şey koyup değiştirmem. Onların ikisinin değeri çok fazla.
aksesuarda vazgeçilmeniz var mı? Var mı?
Kolye, kolye, küpe, kolyem yok. Burada düşmüş bak, nazar.
Aa, değerli bir de kolye.
Aa, bir de var ya ölüyordum. Bir de değerli bir kolye.
Gidiyormuş.
Gidiyor, gitmez gitmez.
İyi ki de bu soruyu sormuyoruz.
Hiç bir şey söyleyeceğim.
Düşebilirmiş.
Bu işler gitmez çünkü bunlar hepsi helal paralar.
Evet.
Gidiyorsa da bir şeyi vardır, öğretisi vardır. Çok şeylere takılmıyorum. Ama şimdi sizin vaktinizi almayayım ama bu böyle duruyor. <laughs> Böyle durun, siz onu öyle görün. Her şeyden önce sağlık, Kıyafetti, diğer bakımlardı.
Sağ olun.
Kendimizi iyi hissetmek için yapıyoruz. Bu an güzel hissettiğim, iyi hissettiğim her şey okeydir. Yeter ki başkasının kalbini kırmayalım, başkasının hakkını yemeyelim. Ben bugün işimde de yaptığım işimin bereketini de geçirmiş olduğum zor dönemde boşanma atlattım. Boşanmayı da daha hafif atlatmamın sebebi de kazandığım kalplerden aldığım dualarla Allah herkese huzurla yatacağı bir yastık, gönül rahatlığı versin diyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.